Uzun yıllar özellikle Ramazan aylarında askıda pide uygulamaları ihtiyacı olan vatandaşlara ücretsiz pide verilmesinin sağlanması hayırseverliğin örnek davranışı oluyor. İl genelinde fırınlarda askıda pide uygulamasına ihtiyacı olan vatandaşların yoğun ilgi gösterdiğini açıklayan Metin Kalyoncu, T V kırk bir kameralarına uygulamayla ilgili açıklamalarda bulundu.
Evet.
Nasıl Askıda Pide'ye rağbet var mı?
Var. Var var.
Hayırseverler.
İnsanların bu, bu şeylerde çok duyarlı yani bu yerde. Çok duyarlı.
Talep de var değil mi?
Var, talep de var. Hele Ramazan ayında olsun, kandillerde olsun insana daha duyarlı oluyorlar.
Daha Ne kadar bu?
Daha duyarlı oluyorlar, evet. üç yüz kırk gram yirmi lira.
yirmi lira.
altı yüz seksen gramı kırk lira.
kırk lira. Genellikle tekli bunlar çiftli de bunlar.
Bunlar tekli. Tekli daha çok gidiyor. Çiftli pek gitmiyor.
Daha çok. Çünkü niye?
Evet.
İsraf olmasın.
Aynen öyle.